Şimdi kangallar kurtları boğar diyorlar. Doğru mu bu abi?
Bak bu konuyu net konuşuyorum. Bu da bu konu için son açıklığımız olsun Alihan. Birebir bir alfa kurdu.
Çökelim mi şöyle bir yandan?
Evet, birebir bir alfa kurdu doğal ortamında bir kangalın boğma şansı çok zayıf.
Evet.
Çökmez demiyorum, gitmez demiyorum. Şimdi insanların anlayışı farklı. Kurt boğmak, kurt öldürmek anlamına getirdiklerini kangal bunu çok zor. İki tane olursa bir kurda iki kangal olabilir. Ama birebir, kesinlikle birebir bir kangal, alfa bir kurt dediğiniz zaten kangal cüssesinden çok büyük.
Tek başına.
Araziye uyum sağlamış, bütün vücudu kasla dolmuş. Bir kangalın onu boğma şansı çok zayıf. Doğal ortamında yani hatta %49-51 dedik ya, %40'a %60 gelir ya.
Peki ne yapar kurtla karşılaştığı zaman?
Ya gider savaşır, çökebilir. Yani cesaret kanatlı vardır, fiziki yapısı vardır. Gidip ona çökebilir. Savaşabilir de sonunu getiremez. Kaybetmek zorunda. Onun yapısıyla, onun gücüyle kurt kangal bir değil. Kangal kurt kaçmaz.
Kaçar mı yani kurt?
Şimdi daha da mesela ben birebir karşı karşıya köpekle kurdun boğuşuna denk geldim sürü başında. Bildiğin kurt da köpek gibi ayağa kalkıp elleşip boğuşuyor. Boğuşuyor. Şimdi kangal üstün basarsa insanların dövüşü gibi. Biri birine biraz baskın gelince ne yapacak? İkinci bıçak çıkartıyor. Hadi gel diyor. Geldiğince öbür insan tedirgin oluyor. Kurdun diş vurması var. Savunma gücü. Savaşma değil, savunması. Savaşırken köpek gibi boğuşur, savunurken diş vurmaya başlar. O çok keskindir. Yani köpekle biraz beslemiş insan bilir ki savaşken biri diş atınca diğer köpek yanını verir. Döşüyle vurmaya başlar kafasını tutturmamak için. Kurtta bu özellik köpeğinkinin 10 katı daha ağır. Yani savaşırken birebir mücadele eder ama sonunu bağlayamaz. Bundan net iddia ediyorum. Birebir orijinal. Hani benim diyen kangalcı anlatıyorlar ya, kurt boğan, ayı boğan, domuz boğan. Hiçbir kangal ayıyı boğamaz. Hiçbir kangal domuzu birebir yetişkin bir domuzu öldüremez. Hiçbir kangal ne kadar saf olursa olsun alfa bir kurdu doğal ortamında birebir boğup etkisiz hale getiremez. Kovalayabilir, boğuşabilir ama sonunu bağlayamaz.